Bugün sizlere tarihin en büyük peygamberlerinden Hazreti Musa'nın mucizelerle dolu hayat hikayesini anlatacağım. Binlerce yıl önce Mısır'da zalim Firavun İsrailoğullarını köle olarak kullanıyor. Erkek çocuklarını öldürüyordu. Allah'ın ilhamıyla annesi bebek Musa'yı bir sepete koyarak Nil nehrine bıraktı. Sepet Firavun'un sarayına ulaştı ve Musa düşmanının evinde büyümeye başladı. Yıllar sonra Allah Musa'ya Tur Dağı'nda vahyetti ve onu peygamber olarak seçti. İçi ilk mucize gerçekleşti. Musa'nın asası canlı bir yılana dönüştü. En büyük mucize ise Kızıldeniz'in yarılması oldu. İsrailoğulları kuru yürüyerek geçti. Firavun ve askerleri denizin kapanmasıyla boğuldu. Adalet yerini bulmuştu. Sina Dağı'nda Allah Hazreti Musa'ya Tevrat'ı indirdi ve on emri verdi. Hazreti Musa'nın hikayesi bize sabır, iman ve Allah'a güvenin gücünü öğretir.